Önsöz. Çağımızın en büyük mucizesi. Evrim aldatmacasına inanmak. Yeryüzünde yaşayan milyonlarca canlı türünün her birinin birbirinden mucizevi özellikleri, birbirine hiç benzemeyen davranış şekilleri, birbirinden kusursuz fiziksel yapıları vardır. Bu canlıların her biri benzersiz incelikler ve güzelliklerle yaratılmıştır. Bitkiler, hayvanlar ve en başta da insan dış görünümlerinden gözle görülmeyen hücrelerine kadar büyük bir bilgi ve sanatla var edilmiştir. Bugün canlıların her detayını araştıran, bu detaylardaki mucizevi yönleri keşfeden, tüm bunların nasıl meydana geldiği sorusuna cevap arayan çok sayıda bilim dalı ve bu bilim dallarında görev yapan on binlerce bilim adamı vardır. Bu bilim adamlarının bir kısmı inceledikleri yapılardaki mucizevi yönleri ve bunların meydana getirilmesindeki aklı keşfettikçe bunlara hayranlık duymakta ve tüm bunların sonsuz bir akıl ve bilgiyle yaratıldığına tanık olmaktadırlar. Ancak bir kısmı da şaşırtıcı bir şekilde tüm mucizevi özellikleri var edenin şuursuz tesadüfler olduğunu iddia etmektedirler. Söz konusu bilim adamları evrim teorisine inananlardır. Bu kişilere göre canlıları meydana getiren proteinler, hücreler ve organlar sadece tesadüflerin ard arda sıralanmasıyla var olmuşlardır. Yıllarca eğitim görmüş, uzun araştırmalar yapmış, gözle görülemeyen tek bir hücredeki tek bir organelin mucizevi işlevleri üzerine kitaplar yazmış insanlar, hayret verici bir şekilde bu olağanüstü yapıları kör tesadüflerin meydana getirdiğini savunabilmektedirler. Anlı şanlı profesörlerin inandıkları tesadüfler zinciri o kadar akıl almazdır ki, içinde bulundukları durum dışarıdan bakanları hayretler içinde bırakmaktadır. Bu profesörlere göre önce birçok tesadüf meydana gelerek basit kimyasal maddelerin içinden gerçekte tesadüfen oluşması, rastgele saçılan harflerin kusursuz bir şiir oluşturmaları kadar imkansız olan bir protein oluşturmuşlardır. Sonra başka tesadüfler başka proteinleri meydana getirerek yine tesadüfen bu proteinleri bir araya toplamış ve onları uygun şekilde organize etmişlerdir. Sadece proteinler değil, D N A, R N A, enzimler, hormonlar, hücre organelleri gibi her biri son derece kompleks olan hücre içi yapılar hep tesadüfen ve yan yana oluşmuştur. Bu milyonlarca tesadüf sonucunda ise ilk hücre meydana gelmiştir. Kör tesadüflerin marifeti olan mucizeler burada da son bulmamış, bu hücre tesadüflerin yardımıyla çoğalmaya başlamıştır. Söz konusu iddiaya göre bir başka tesadüf hücreleri organize etmiştir ve bunlar ilk canlıyı meydana getirmiştir. Bir canlıdaki tek bir gözün oluşması için dahi milyonlarca meydana gelmesi imkansız olayın bir arada gerçekleşmesi gerekir. İşte burada da tesadüf denen kör süreç devreye girmiş, önce yine tesadüfen oluşan kafatasında en uygun yerlere en uygun büyüklükteki iki delik açmış ve sonra buraya tesadüfen gelen hücreler yine tesadüfen gözü inşa etmeye başlamışlardır. Görüldüğü gibi tesadüfler sonuçta ne elde etmek istediklerini bilerek hareket etmişlerdir.
Daha en baştan görmek, işitmek, nefes almak ne demektir bilen, yeryüzünde hiçbir örneği olmadığı halde bunlardan haberdar olan tesadüf, büyük bir bilinç ve akıl göstererek son derece ileri görüşlü davranarak canlılığı adım adım inşa etmiştir. İşte insanların büyük saygı duyarak isimlerini andığı, fikirlerini benimsediği bu profesörler, bilim adamları, araştırmacılar bu denli akıl dışı bir senaryoya körü körüne bağlanmışlardır. Halen de çocuksu bir inatla bu masallarına inanmayanları dışlamakta, onları bilimsel olmamakla ve bağnazlıkla suçlamaktadırlar. Kuşkusuz bunun Orta Çağ'da dünyanın düz olmadığını iddia edenleri yargılayarak cezalandıran tutucu, yobaz ve cahil anlayıştan hiçbir farkı yoktur. Üstelik bu insanların içinde Allah'a iman ettiğini, Müslüman olduğunu söyleyenler de vardır. Bu insanlar tüm canlılığı Allah yarattı demeyi bilimsel bulmamakta, bunun yerine milyonlarca mucizenin tesadüf denen şuursuz bir süreçle oluştuğunu söylemenin bilimsellik olduğuna inanabilmektedirler. Bu insanların karşısına taştan, tahtadan yontulmuş bir put konsa ve bakın bu odayı ve içindekileri bu put meydana getirdi dense bunun son derece saçma olduğunu söyleyecek ve buna asla inanmayacaklardır. Ama buna rağmen bakın bu dünyayı ve içindeki birbirinden harika milyonlarca canlıyı tesadüf denen şuursuz süreç büyük bir planlama yaparak zaman içinde oluşturdu şeklinde ifade edilen bir hurafeyi en büyük bilimsel açıklama olarak halka duyurmaktadırlar. Kısacası bu insanlar tesadüfleri ilah olarak kabul etmekte, tesadüflerin tüm evrendeki hassas sistemleri ve canlıları yaratabilecek kadar akıllı, bilinçli ve güçlü olduğunu iddia etmektedirler. Onlara tüm canlıları yaratanın sonsuz akıl sahibi olan Allah olduğu açıklandığında bu gerçeğin kabul edilmez olduğunu söyleyen evrimci profesörler, şuursuz, akılsız, güçsüz ve iradesiz milyarlarca tesadüfün yaratıcı gücü olduğunu kabul etmektedirler. Eğitimli, zeki ve bilgili insanların toplu olarak tarihin en saçma, en akıl ve mantık dışı iddiasına böyle büyülenmişçesine inanıyor olmaları gerçekte çok büyük bir mucizedir. Allah bir mucize olarak nasıl hücre gibi olağanüstü bir organizasyona ve özelliklere sahip bir varlığı yaratıyorsa, bu insanları da yine bir başka mucize olarak çok açık gerçekleri göremeyecek kadar kör ve kavrama yeteneğinden yoksun olarak yaratmaktadır. Evrimciler Allah'ın bir mucizesi olarak küçük çocukların dahi çok kolay görebildikleri gerçekleri kendilerine defalarca anlatılmış olmasına rağmen anlayıp kavramamaktadırlar. Bu kitabı okuduğunuzda bu mucizeye siz de tanık olacaksınız. Ve siz de göreceksiniz ki Darwinizm bilimsel deliller karşısında tamamen çökmüş bir teori olmasının yanı sıra akıl ve mantıkla da hiçbir şekilde bağdaşmayan, kendisini savunanları son derece küçük duruma düşüren büyük bir aldanıştır.